Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz gibi Minecraft animasyonu izliyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım izlemeye devam edelim.
Evet.
Evet, Herobrine görüyor. Hadi bakalım. Sessiz olalım bakalım. Oha, kuzu kocaman elma. Nasıl oluyor?
Hello o yanında değil, hayatta kalmadı.
Aynen. Aa, çocuk çaldı ya. Çok kötülük.
Cehenneme gideceğim.
Çok kötülük yaptı. Ağladı ya. Ağlamak yok. Duralım.
Ağlamak yok.
Ayakta duracağız.
Artık.
Aa, annesi babası ölmüş değil mi? İşte arkadaşlar. Zombileri her öldürücü hep ataları ağlıyorlar.
Ama abi zombiler cennette sanmıyor. Ama o sanmaz.
Bu film yani.
Ya ne var ya? Çocuklara topunu verdi. Aa bak bak.
Topunu elemeyin.
Çaldı mı ya?
Ona inşallah topunun kafana gelsin abi.
Geleceğim bir topu patlatacağım.
Minecraft oynuyoruz o zaman. Hemen hemen hemen.
Allah Allah.
Aha, hırsız gördü. Uy. Ama kadın geldi.
Yumrukla batar.
Hayır. Hadi.
Bak bizimle ailesi olacak.
Olmaz bence Berat. O hırsızı yardım etti. Of.
Bak. Kaçıyor.
Ailesi olmaz ya. Elma bak.
Allah Allah.
Kocası var belki. Aa. Ay. Ya demek iyilik demek bunu verdi demek. Adam helal olsun ya. Çocuk da. Biz olsak yemin ederim biz de yapardık yani.
Ben de.
Şimdi kadın gördü ya. Ağladı tabii. Birisi çalar yemin ederim. Değil mi Berat? Çalar. Her altın.
Git de bir yiyecek al. Elinden ne tutar ki?
O yapıtırın lan.
Ben hiç istemem ama.
Arkadaşlar siz de animasyonları Allah kahretsin.
Bak bu tutumları bak da konuştum. Top oynuyorlardı. Sen ne veriyorsun?
Herobrine valla bir lazer sık yemin ederim ben.
Şerefsiz.
Hospital yani hastane demek arkadaşlar. Arkadaşlar siz de artık başlayalım. Öyle istiyorsanız hemen like'lara basın ve abone olmayı unutmayın. Değil mi? Kaç like istiyorsun Berat'cığım?
Bilmem.
Ben 110 bin, 100 bin like istiyorum arkadaşlar. Hadi bakalım.
Ama biz bu kızı görmüştük ha.
Sanki.
Doktoru bile onu.
Kırmızıydı. Gözleri kırmızıydı değil mi?
Evet.
Arkadaşlar Herobrine her yardım ederse ailesi olur. Onun okulu var Berat, değil mi?
Evet. Hayvanın okulu var.
Aynen öyle, bak okulu götürecek kesinlikle.
Bence de.
Bak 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 okula götürecek. Herobrine ya.
Yok bence eve. Bak.
Oha.
Bak abi bu da okulu bak. Niye okulların yerleri tuğla davranmıştı.
Aynen. Dört kardeş okulu yani dört kardeş demek arkadaş demek. O üstü güzel.
Hayvanlar.
Uf.
Zombiye benzedi.
Herobrine zombi aynı kıyafet arkadaşlar.
Artık
Niye diyorsunuz? Herobrine zombi aynı kişi olabilir.
Bak abi bunun cennetten yapmadı. Özelliği var bunun.
Aynen öyle. Onun özelliği olduğu için böyle yapıyor arkadaşlar. Oh. Ben de olsam ben de yerdim yemin ederim.
Bak bu bir de bir yerden gözcü takıyor.
Aynen.
Bu kızı ben çok seviyorum.
Şimdi ders çalışıyor arkadaşlar. Hocam ben ders anlamadım. Ha bak öyle olur. Ayıp benim kuzum benim. Kuzum buna böyle diyeceksin tamam mı kuzum? Bak kuzum böyle yapacaksın tamam mı kuzum? Ha. Işınlara gitti değil mi çocuklar? Arkadaşlar bakın. Fark ettiyseniz ışınlanarak yanına gitti. Evladım ayağa kalkın. Hey hey kalkın kalkın. Ha.
Bir daha bilmez daha çocuk.
Hayır. Bu ne demek? İngilizce biraz yazıyorum. Et. My enemy. Et. Yani yemek aslında. Aa bak çabuk bu şeyi. Ama kesmen lazım değil mi?
Oha, bir bunu yakalamadı yemin ederim. Ayakta. Ha. Oğlum ayakları yanıyor.
Ha.
Ne et eti şu an tavuğu yaptı ve tavuğu fırına koydu. Oh.
Ah, bir de neler ekti.
A, A, A demek alt, artı demek.
A
Artı.
aldı. Ah, beni aldı.
Mayı sikole yani iskelet. Bu uçarak gidiyor arkadaşlar.
Evet, bu çok iyi bir özellik.
Bu her şeyi alabiliyor bak. Mesela buz bile uçurabilir.
Evet.
Evet aşkım, seni çiçeği getirdim.
Abi sen hiç o dili oturdu mu? Yine de. Evet.
Oo, eti de getirdin abi. Oo, tulum da koydun. Lav da alakalı.
Ha, laf yapıyor. Ha.
Bence lav çok kötü. Al. Çok iyi gelmiş.
Aa.
Bence hiç vermeyecek. B. Ben bilmiyorum B anlamadım. Mayıs çikolata yani normalde bir iskelet. İskelet ok atabilir sadece.
Evet.
Papağan okla çıkacak arkadaşlar. Çünkü okla çıkar. Hep okla çıkar. Evet.
Abi bak bu var.
Bir heh.
Bunun arkadaşı var. Siyah iskeletin arkadaşı.
Aynen. Bakın tam isabet vuruyor arkadaşlar. Bir tane bile hatası yapamaz.
Ama yapar biz yapabiliyoruz.
Aynen öyle. Aa, ben de tam isabet vuruyorum arkadaşlar.
Evet.
Oh bak böyle böyle yemek yaparsanız çok zor olur arkadaşlar. Çünkü hoca onu çok sever. Bakın. Böyle koyunca çok zor olur.
Bak abi oğlan tuz oluyor.
Ne oluyor lan?
Ezilini bir bu.
Bay doktor yani doktoru çağırıyor. Hemen doktoru çağıracak. Ama topu görmesen iyi olur çünkü hocan doktor çağırıyor. Yani top istemiyor yani evladım, tamam mı? Evladım aa. Bunlarla oynamasa daha da iyi olur. Niye oynuyorsan anlamadım. Hocan şey yapıyor anlamadım. Bunu nasıl kaldıracaksın ha? O.
Aa, hiçbir şey düşünmüyor.
He.
F verdi yani eksi. Yani hemen unutulur mu ya? AKB. Onu hala düşündü. Bak işte o yemeği o dilenciyi verecek arkadaşlar. Kesinlikle. İki et, bir tanesi o kesi, bir tanesi de dilenciye verecek arkadaşlar.
Bak.
Bu çok iyi bir şey. Böyle şey olursa var ya ben de varım abi.
Birisini.
Bak bir yere git de onları takip edecek.
Gördün mü? Bak.
Artı A. Artı. Yes be.
Bence bunu bile götürecekler.
Daha aydınlık bir cilde hazır mısın? Yeni Vaseline Glutathione Serum
Duramaya.
Yani arkadaşlar siz de böyle yani öyle yardımlar edin, tamam mı?
etkili losyonla aydınlanma zamanı.
Sokaktan öyle bir dilenci görürseniz mutlaka, mutlaka bir paranız varsa bakkala gidip bir şeyler alın. Tamam mı arkadaşlar? Onlara yardım etmelisiniz. Destek etmelisiniz.
Bak işte.
Bu korkunç bu. Çocuk altına işemiş. Tövbe yarabbim. Ne ben rüyada altına işemiş yemin ederim.
Ama ya da izlememiş.
Ne yapıyor lan bu çocuk? Ne yapıyor lan bu çocuk? Zombie boy. Yani zombie boy dedi bakalım böyle bir ama zombie. Zombie boy bilmem ben.
Oh.
Ne yapayım, evet. Oha.
Ama yalan verme. Bebek.
Tövbe yarabbim.
<laughs> Tavuk ya.
Ah tavuğ den niye öyle öyle? Tavuğum aşkım niye öldün ha? Ben mi yapacağım?
Salak ya.
Al. Baba ben vurdum. Uzunları. Oha. Bir vuracaktı yemin ederim. Vay şerefsiz. Yemin ederim böyle bir şey yok. Aa sizinden soya düştü herhalde. <laughs> Baba alma bunları benim kaptım. Tamam oğlum. O şuraya bakın. Ah yedim ya. Ya baba git buradan. Üf. Bir şey yok oğlum. Pi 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 al sana baba. Aa, hayır, örümcekten çok korkarım ha. Ne oluyor ya? Ana ya küçük. Aa, öyle öfler satar mı ya mesela? Ha. Ha, baba seni döveceğim. Tabii. Tabii et fazla. Kızın yüzüne. Ay öyle oturuyor. Sana zaten. Bak bu ne? Burada televizyon açılıyor. Ne yaptı lan bu? Basılı tut, basılı. Çocuğum benim kafam gitti. Uy. Abo. Ben kesinlikle televizyonda dünyada bir şey çıkacak. <laughs> Anladım baba. Seni korkutacağım baba. Bunu hemen topladım kafama. O ne lan? Bir şey de kafama. Anne sen sus ben babamı korkutacağım. Ha ha ha. Öf, ne yaptın ya? Allah benim canım gitti anasını satayım. Koltuk gitti. Doğru lan. Bu kaçkın sanım dalsın. Arkaya bak aşkım. Aa! Baba iyi misin? Baba. Hı, oğlum bir şey yok ya. Şimdi arkadaşlar yani postacı nereye gitti?
Size bir selam verdim.
Arkadaşlar yemin ederim ben böyle taktikleri seviyorum. Ana o baba.
Bu ne lan?
Baba ev satılık mı geldi? Yok oğlum. Zombie Family, Zombie Pizza. Yani oğlum biz buraya gideceğiz. Ne? Yuppi. Hemen gidelim babacığım. Ah kafam. Kafam gitti baba. Senin yüzünden.
Karım dondu. Gidiyoruz. Nereye? Köyümüze nereye? Zıkkıma mı gidiyoruz? Tövbe yarabbim. Ah baba bana bak dayı. Ben çantamı götürüyorum. Palyaço, palyaço. Vay. Vay vay. Palyaço, palyaço. Selamünaleyküm, aleykümselam. Benim adım Mustafa Paşa. Vay. Bu işi bana bırak gibi. Ana. Al, al vuramadı. Gerizekalı öyle vurulur mu? Oh my god, palyaço. La palyaço kafasıyla vurdu. Ne kafa yaşı.
Şimdi aletini merak ediyorum da.
Aynen.
Ama bu para kazanacak.
Aynen öyle. Bu çocuk yapar yemin ederim. Oo fena be. Bir şey yok palyaço. Palyaço bana altın ver. Yok. Ben palyaço kıyafeti istiyorum. Yes, yuppi. Canım palyaçom benim. Hayır vermeyeceğim, kaçacağım. Ha ha ha. Gel buraya. Al sana götüne. Oh, böyle götüm gitti anasını satayım.
Oh oldu.
Aa, ha ha ha. Çok teşekkür ederim. Efendim çok teşekkür ederim. Aa Herobrine sen misin? Evet benim. Aha. Kaplan kayar hala kapıyı bir. My Zomi, My Zomi neredesin? Bunu kıyafetini almadık çocuğum evladım. Kızım nereye gittin? Ay benim kafam gitti ya. Baba özür dilerim. Palyaço canlanma.
Lan ne kadar
Arkadaşlar palyaço canlanıyor. Nasıl? Oha çadıra yer dibine gitti. Aşkım ben yatıyorum. Kafana kadar büyümüş çocuk ya. Anne benim tuvaletim geldi. Gideyim orayı açma için. Oh. Palyaçomu gördüm ben. Palyaço abi bana böyle. Zombi zombi. Zombi kaçsana. Hiç ne oldu ya?
Nada, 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 nada.
Bay Zombi, May Zombi neredesin oğlum?
Arkadaşlar reklamı arası ne alaka abi? Ne güzel diye gidiyorduk. Ha. Baydomi Baydomi neredesin? Hala hala ya. Uyuyor mu? Hayır. Benim oğlum gitti. Nerede? Benim oğlum gitti. Ya ne ya ne ne? Benim oğlum gitti. Aşkım nereye gidiyorsun? Aa, bu palyaço değil mi? Nerede? Aha bu palyaço değil mi? Benim oğlum değil mi bu? Bay Zombie. Hayır gitti burada. Palyaço bu orada. Ay benim kafama tüküreyim. Aa, Allah. Aa. Hayır. Bırak bu benim oğlum. Ne oluyor ya? Kartal sesi. Evet. Ağlama. Beni bakalım. Ha ha ha. Son günün geldi. Baba. Evet. Evet. İşte hay. Geldim ben burada. Evet buraya atacağım artık. Son günün geldi. Ha ha ha. Gel bakalım palyaço. Gel zombie boy. Hadi bakalım. Gel bakalım palyaço. Ha ha ha. Ay senin. Gel senin. Ha ha ha. Gelsene. Hadi gel. Hadi gel. Aa! Oh yes yes Bobby. Baba. Baba baba. Gel düşeceğim. Bu işi burada hallettik tamamdır. Ne oluyor lan? Hayır hayır. Olamaz. Hadi hadi hadi. Güzel. Çok güzel oldu. Hadi bakalım gidelim. La. Baba çok özür dilerim. Tamam oğlum ağlama. <laughs> Ağlamayalım. Hayır. Anne. Karım. Gel buraya. Kurtardım. Çok oğlum. Tabii abi. Canım oğlum nasılsın iyi misin? Oh be sabah oldu. Ay çok çok teşekkür ederim. Bay bay. Hadi gidelim bakalım oğlum evimize. Hepimiz hoş geldiniz arkadaşlar. Ay hepimiz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sonuna kadar sonumuza kadar geliyoruz arkadaşlar. Sağdan soldan yeni video geliyor arkadaşlar. Şimdi bu videomuza çok Şimdi Berat'cığım videoda hazır.
Tamam.
Arkadaşlar, bugün videomuz arkadaşlar sonuna kadar geldik arkadaşlar. Sağdan soldan yeni video çıkıyor arkadaşlar. Eğer animasyon öyle şeyler istiyorsanız hemen like'ları, beğenileri hemen basın arkadaşlar ve like'ları 100 bin beğeni istiyorum arkadaşlar. Lütfen diyorum arkadaşlar, siz yaparsınız. Mustafa ailesi ne demişler? Mustafa ailesi ölmez. Bu savaş bitmez. Yani biz şu anda çok abone değiliz arkadaşlar ama gece biz aileyiz arkadaşlar. Hadi bakalım. Hemen abone olmayı unutmayın. Sağdan soldan yeni video çıkıyor arkadaşlar. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet. Bye.